Belediye hizmet ve çalışmalarından memnunluk duyan ve yapımı devam eden ve yapılacak projelere destek veren çok sayıda Çiğlili kadın, Çiğli Belediye Başkanı Metin Solak'ın bir dönem daha belediye başkanlığı yapması için yanında olacaklarını açıkladı. Aralarında kısa süre önce sorunları çözülen Şirintepe Konut Yapı Kooperatifinde yaşayan kadınların da bulunduğu yaklaşık 1000 kişilik kadın grubu Çiğli'de etkinlik düzenledi. Çiğli Solak'la el ele güzel günlere, Çiğli'den son durak Metin Solak, Solak'la 5 yıl daha gibi pankartların asıldığı etkinlikte kadınlar, Başkan Metin Solak'a bir 5 yıl daha şans vermek istediklerini söyledi. Yerel sanatçı Müslüm Eren'in seslendirdiği türkülerle eğlenceli bir gün geçiren kadınlar etkinliğe Başkan Metin Solak'la eşi Ayfer Solak'ı davet etti. Büyük alkış ve tezahüratlar eşliğinde konuşmasına başlayan Başkan Metin Solak, sizler Mustafa Kemal'in kadınlarısınız, güçlüsünüz ve ben yine sizlerle hep birlikte Çiğli'nin sorumluluğunu üstlenmek istiyorum diyerek konuşmasına başladı. Çiğli'yi kadınlarla daha da güzelleştireceklerini belirten Başkan Metin Solak, dünyada eşi benzeri bulunmayan Mustafa Kemal gibi bir lidere sahibiz. Sizler Mustafa Kemal'i var eden kadınlarsınız. Biz de hep beraber Çiğli'nin sorumluluğunu üstleneceğiz. Şimdiye kadar yaptığımız pek çok işte kadınlarımızın imzası var. Bundan sonra da sizlerle güzel işler yapacağız. Çiğli'yi daha yaşanılabilir, modern bir kent yapmamız gerekiyor. Bunu yaparken de asıl görev siz kadınlara düşüyor. Benim yakamı bırakmayınız ve kentimiz için benden taleplerde bulununuz. Benim bundan hiçbir zaman yılmayacağımı bilmenizi istiyorum. Sizlerle beraber kuracağımız kurallarla Çiğli'nin sorunlarını çözmeye ve Çiğli'yi yaşanılabilir bir kent haline getirmeye çalışacağız diye konuştu.
Hayırlı uğurlu hepsinin ayağını böyle güveneceğim. Benimle beraber olun.
Çiğli kadınlar adına veriliyor bu çiçekte.